Merhaba, ben bütünsel eczacı Hatice Ozalp. Bugünkü konumuz menopoz ve bach çiçekleri. Aslında bach çiçekleri olarak başladık geçen hafta. E, bach çiçekleri duygu durumlarında, mutsuzluk, depresyon, özgüven gibi noktalarda çok güvenlikle kullanılabilir demiştik. Tabii ki hemen ardından acaba menopozda da kullanılabilir mi soruları geldi. Zaten bu dönem e, en çok karşılaştığım sorulardan birisi e, menopoz, menopoz dönemi, menopoz öncesi, menopoz sonrası. E, uçakta bile yanımda oturan bir beyefendi bile olsa onunla bile konumuz menopoz oluyor. Herhalde dönemin getirdiği bir durum olsa gerek. O yüzden tabii ki önce onun cevabını vereyim. Tabii ki bach çiçekleri menopoz döneminde rahatlıkla kullanılabilir ama tek başına etkili olmaz. Çünkü menopoz dönemi tamamen bir hormon dansı. Hormonların değişimi, azalması, çoğalması gibi bir dalgalanma dönemi olduğu için ruhumuz, zihnimiz, bedenimiz, terlememiz her şey dalgalanma dönemidir. O yüzden bu bach çiçekleri sizin o dalgalanma duygu noktalarınızda etkili olur. Ama diğer fiziksel noktalarda doğru tedaviyi almanız çok önemlidir. E, nedir şimdi bu menopoz dediğimiz aslında e, son adet tarihi. Eğer adet oldunuz ve bir sene boyunca tekrardan regl olmadıysanız o son adetin adı menopozdur. Öncesi perimenopoz diye geçer genel olarak, sonrası postmenopoz. Yani o tarihten sonra siz menopoz sonrası döneme girmiş oluyorsunuz. Öncesi de çok önemli, e, sonrası da çok önemli. O yüzden o hormon e, testlerinizi doktor kontrolünde, doktorunuzla birlikte hemfikir olarak ölçtürmenizi sevgiyle öneriyorum. Bu çok kıymetli. Şimdi e, menopoz öncesi dedik ya, bize bir e, sinyaller veriyor. Neler olabilir bunlar? Unutkanlık olabilir. Kemik ağrılarınız olabilir. Ciltte kuruluk, vajinal kuruluk, libido düşüklüğü, isteksizlik, sabahtan sabah yataktan kalkmak için daha az sebep ya da sebepsizlik gibi noktalar sizin aslında e, menopoza, menopoz dönemine, e, menopoz sonraki döneme yaklaştığınızı gösteriyor olabilir. Bunları bir sinyal olarak alıp eğer e, hormon ölçümlerinizi yapıp sizin yol, yolculuğunuza size yol açık edecek doktorunuzla beraber karar verirseniz yaşam kalitenizi yükseltirsiniz. E, şimdi bir de denk geldiğim şu var. E, filmlerde, reklamlarda sürekli elinde bir yelpazeyle ya da işte çok öfkeli bir kadın, aa menopozdadır, normalleştirilmiş. Hayır, bunlar normalleşmek, normalleştirmek zorunda değiliz. Çünkü bu bizim yaşam kalitemizdir ve bunu istediğimiz seviyeye çekmek mümkün. Dolayısıyla hormonlar, size uygun hormon tedavisi ki şunun da e, parantez içinde haberini vermek istiyorum. İnşallah yakın bir zamanda bir uzmanla birlikte bir program yapıp soru cevap şeklinde sizin de kafanızdaki sorunları, yaşadığınız e, ya da bilmek istediğiniz noktaları soru cevap şeklinde bir etkinlik düşünüyorum. Bunun haberini de vermiş olayım. Bach çiçekleri çok rahatlıkla kullanılabilir. Dediğim gibi tek başına e, değil.